Fortnite'a yeni sezon gelmiş ve bu ne demek biliyorsun. Benim Fortnite'a geri dönme vaktim geldi. Sezondan sezona inip oraya bir bomba gibi herkesi yok edip geri gidiyorum. Ve PlayStation oyuncularını hiç sevmiyorum. Ve Xbox ve telefon ve Nintendo Switch ve bilgisayar harici herhangi bir platform. Bu yeni sezon hakkında hiç... Bu ne ya? Ben sinematik izlemek istemiyorum ki. Ya bu ne ya? Çık şuradan ya. Sen ne yapıyorsun ha?
Kaliteli bir dansmış oğlum bu.
<laughs> Al sana çok kaliteli bir dans. Savaş biletine bakıyorum. Kötü. Kötü. Oğlum niye siyahi metalik oyası var? Kötü. Kötü. Bu ne oğlum? Bu nasıl bir Battle Pass ya? Fury koymuşlar ya. Bu ne oğlum? Fury var ya. Yok edici kaotikaymış. Neyi yok ediyorsun acaba? Ya
Al işte.
Al işte.
T60 Power Armor. Bak bu güzel ama bu.
O! Parayı al.
Ama bunu var ya, gözünü kapat böyle ateş et, buna denk gelirse.
Bu güzel oğlum.
Bu ne kadar büyük oğlum. Oğlum 70'te niye default karakter var? Aa bir de bir tane daha hali var. Bir de kas takmış Allah'ım ya. Megalodon Nitro dönüşümü. Aa! Aa! Yok.
Mega
Bence bu sezon bok gibi Battle Pass. Benim fikrimce. Ben beğenmedim abi. Bu ne biçim Battle Pass ya? Metallica gitarı çalıyor. Kaçta? 14. aşama.
Ya Metallica gitarı ne bunun, Metallica ne alakası var?
Şey mi bu? Overwatch karakteri mi?
Yok, bu Julius'in bu sezon versiyonu.
O ne demek?
Julius neydi ya ismi? Tamirci bir kadın vardı ya ya.
Ha işte. Shut the fuck up please. Sen oyun oynayan, oyunları bilen bir adam değilsin. Oha ne kadar iyi bir splash art geldi. Splash art mı deniyor lan buna? Ne deniyor? Arda bunlara ne deniyor?
Yükleme ekranı.
Bu adam o oyundan anlıyor.
Bu adam harbi oyundan anlıyor. Hadi abi ya, bu oyuna ilk defa girince niye hep böyle oluyor ya? Yine sezon hakkında hiç fikrim yok. Hiçbir şey izlemedim, görmedim. Kendim göreceğim. İnşallah açılırsa. Ha sonunda nereye atlıyoruz? 5-6 kişi öldüreceğim.
Sonunda amına koyayım.
Sen daha yeni mi girdin?
<laughs> Evet.
Oha!
Bana neden Fortnite'ın kralı dendiğini şimdi öğreteceğim bu herife.
O!
Hayır.
John Wick'in pompalısı geri gelmiş oyuna.
Oo. Oo. Eğim tanrısı mıyım ben? Yok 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 yok. Yok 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 yok.
Öleceğim hemen.
Çok iyiyim.
Mavi adam var, mavi adam var burada, çabuk vurun şunu.
Bu ne lan? <laughs> Bu ne? Ne kostümü lan o?
Kurtarın beni çabuk.
Ne kostümü lan o?
Gel kurtar beni. O 50'lik zırhı ver bana.
Dur dur içme içme içme. Allah belanı.
Bandaj atayım mı, istiyor musun?
Aa aa aa. Kim sıkıyor bunu?
Ben.
Neden?
İtem diyorum. Silah denedim. Bu ne oğlum?
Wap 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 wap.
Arabanın üstüne roket atar takmış.
Rick Grimes! Rick Grimes öldürdüm.
A! A, vurdum, vurdum şunu öldür.
Burada da var. Hadi alırsın.
Ne oluyor lan? Araba beni baga soktu. O sniper.
Öldür şunu.
Hadi.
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 Hayır bir canı var. Onun da bir canı var.
Öldür, bir tek o kaldı, bir tek o kaldı.
Hadi. Geldi karşına.
PlayStation'da mı oynuyor bu? Bu PlayStation'da mı oynuyor? Ne? Niye nerede oynadığı yazmıyor artık bunların? <laughs> Niye nerede oynadığı yazmıyor?
Dön lobiye dön.
O dans ne lan? Ya bu oyun ne kadar garip bir oyun ya. Ya Megumi'ye bak. Allah'ım yarabbim.
O! Sen şuna bakar mısın?
Niye uçuramadım? Neye bakayım? Bu ne? Ne kadar çok kişi iniyor ya. Bizi patlatacaklar. Pat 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 pat.
NPC'ler de var ayrıca.
Ara ciddi misin? Yine mi? Silah bulamadan ölecek miyim acaba? Evet. Batu öldü mü lan?
Burada adam, burada adam, burada.
Lo. Ha?
Aldım adamı. Üstünde hemen.
Biri daha var burada.
Aynen gittiğin yerde. Geliyorum. Aa!
Burada oğlum adam.
Oğlum adam seni mal etti lan.
Oo, arabaya bak.
Silahıyla Binaymış adam.
Oha! Bana bile bakmıyor oğlum herif, şaka mı bu?
Haylar sakin olun.
Elindeki ne senin?
Lan çakı.
Benim mi?
<laughs> Yok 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 ezemez.
Batı, Batı.
Uçuyor. Arabalar ateş edebiliyor artık.
Ne?
İçeri kaçın, içeri kaçın.
Çok saçma ya.
O ne oğlum?
Fatih şey var lan medkit.
Al.
Çaldı direkt.
Oğlum o kadar hızlı nasıl çalabilirsin ya? Sesler ne ya? Aa ne oluyor lan?
Ne oluyor?
Gelin gelin gelin. Gelin gelin. Aa!
Pardon pardon.
Gel gel gel. Arabanın egzozuna.
Oh.
Oğlum o buldu mu?
Aa gel gel. Gel gel. Gel gel.
Oh!
Gel gel. Bak.
Ne oluyor lan arabaya?
Bak bak.
O ne?
Gelin gelin yanıma gelin, yanıma gelin.
Ne?
Arkadaşlar yanıma gelin. Bunu öldürmemiz lazım.
Araç gerekli diyor.
Oo cana bak. Elindeki ne? Oğlum bu ne? Şaka mısın? Ne yapıyor? Ne öldüreceğim. Gel buraya, kaçma. Kaçma. Kaçma lan. Nasıl aldı hemen ya? Nasıl aldı hemen ya? Çıkar abi. Diken takalım bir de bunlara.
Oo, sınırsız mermim var her silahta şu an.
O ne lan öyle?
Aman.
Dur ben ya ikinci koltuğa ben binebilir miyim?
Niye bu kadar hızlı oğlum bu? Bu ne?
Bir.
Buradan fırlarsam ne olur?
Aa, şuna gidelim, şuna gidelim.
Ne? Araba düzgün değil ki, çok hızlı. Bir de sınırsız galiba bunun benzini. Aaaa, önümüzde önümüzde önümüzde.
Lan bu kadar dümdüz değil.
Arkada arkada.
Çok güçlü bu.
Evet, öldürdün herkesi.
Çok güçlü bu.
Oğlum bu ne, öldü herkes.
Sık.
Çabuk. Aa!
Aaaa!
Hadi alırsınız hadi.
Aa, patladı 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 patladı.
Bak benim. Oğlum ben düşürüyorum ezerek. Ez şunları artık.
Oğlum çok hızlılar, ne yapayım?
Kaldır kaldır.
Gel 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 kaldıralım, hızlıca kaldıralım gel.
Kaldır kaldır kaldır. Oğlum ben ne yapıyorum? Ben hile mi? Ben hile miyim? Ben hile miyim?
<laughs>
O sıkan kim? Bir saattir hiçbir şey tutturmuyor.
Ben çok zeki oğlum silah.
Gel be, bin buna.
Bindim.
Ezeceğim bunu şimdi, dur, öyle mi?
Oha! Come on.
Allah. Lan takılmayalım bu da.
Aldım adamı, çok iyiyim. Batu ben gidiyorum adama.
Çok az canı var.
Oha!
O ne lan?
Bu ne oğlum?
Oo, bu ne? Kaç araba kıpırdamıyor.
Allah.
Araba kıpırdamıyor. Arabayı bozdu.
Nasıl kıpırdamıyor?
Arabayı bozdu herif. Oğlum arabayı patlatmışız biz lan.
Oh!
Ne oluyor lan?
Beyler.
Ne oluyor bana?
Oho!
Ne oluyor bana? <laughs> Ne oluyor? Oğlum titriyor benim adamım.
Nasıl?
Öldürdüm bunu.
Helal.
Bitti mi?
Bitti bitti bitti.
Aa, nereye gitti? Ne oluyor? Silahların sınırsız cephanesi olur ve hasarı artar.
Ne iş?
Kalkanın zamanla otomatik olarak yenilenir.
Tamam.
Sınırsız nitro etkisi bulunur bir de. Lan!
Ula helal.
Abi nasıl bir takım oldu?
Niye oğlum patlıyoruz biz onu?
He.
Ben de onu patlatayım da görsün. Ay! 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 Yok oldu herif, 156 vurdu. Aa, abi
Ya.
oğlum ne? O nasıl bu kadar iyi emin ol? <laughs>
Bir de öldürüyor ya.
Al işte ya.
Oğlum bu kadar iyi emin olamaz.
Şaka yani.
Bak şuradan vuruyor herif ya. Bak havada da vuracak.
Kaç kaç gel.
Al işte.
Oo.
Al işte.
Ne oldu lan bana? Bu kim ama?
Real Gojo 3.
Ya onu diyorum işte oğlum.
Bu kim?
<laughs>
Hem PlayStation'da oynuyor hem de benim lobime geliyor. Engelle, sustur. Ben Rick Grimes ve ben sevmediğim insanları öldürürüm.
Raşit Gidici mi? Girici mi?
Shut the fuck
Walking Dead çocuk dizisidir oğlum.
up. <laughs> Bu adam akıllanmıyor linç yemekten. Ben de şu yanındaki lava bak. Allah'ım takımında ne arıyor bu ya?
Oğlum kralım lan.
Ya bu adam. Abi dünya işareti ne demek peki? Nereden oynuyor bu adam?
<laughs>
Adam genel olarak oynuyor ya.
Önümde.
Oo, bura ne güzel gözüküyor.
Allah.
Oh my god! Fortnite'ın en iyi oyuncusu muyum? Evet efendim. Fortnite'ın en iyi oyuncusu.
Oh!
Aa! Bu ne? Yumrukluyor beni. Bu yumruklama. Nasıl yanına mı bindin adamın?
Oh!
Seni hain şerefsiz.
<laughs>
İki kişi var o arabanın içinde. Öldüm. Öldüm.
Ben varım.
Bombalıyor beni. Geldi. Geldi.
Geldi. Oh ne hızlı
Geldi.
Not my
oğlum o.
Tam arkanda arkanda.
problem. Not my problem. Not my problem.
Hep strafe atıyor.
Ezi.
Çoktan öldün sen.
Diye madalyonu.
Aha.
Buraya.
Ne oluyor? Nasıl bir basış şu an?
Yakışmadı.
Oğlum siz. Wolverine. Adam beni şaşkına çevirdi ha.
Bunu deme. Oo adam aldım.
<laughs> Ben böyle oyunun...
Neredesiniz la, beraber takılalım.
Yok ben seninle takılmam. Üstünde. Yakamda. Yanımda.
Arabayla saldırıyor pezevenk.
Üstünde.
Geliyorum dur.
Deadpool! Yat aşağı.
Ya.
Görmeden. Hadi bakayım.
Helal.
Ne kadar çok ay... Niye adamı aşağı atıyorsun? Kim sıkıyor sana? Aa gerçek adam.
Ne oluyor?
Lootlamamız gereken adamı neden aşağı atıyorsun? <laughs> Sen ne biçim bir adamsın ya?
Bende ping var ya.
Ne oluyor oğlum?
Ne oldu?
Ha, siz de bir çıktığınız oyuna katıldınız değil mi biraz önce?
Ben niye şu an birini izliyorum? <laughs> Hem de ben oynuyormuşum gibi izliyorum.
Çıktığınız oyuna katıldın.
Metro merkeze gidiyorum ben.
Lan metro merkeze gidemezsin.
Tamam.
Salim sinemaya atla.
Gider gider.
Nasıl gidemem oğlum?
Dergiler derken şey mi? Gıda gıdi gıda. Ha.
<laughs>
Shut the
Anlayan beğendi abi.
Sen şimdi şey de yapıyorsundur. Skibidi dop dop dop. Yes. Oğlum bir tane video gördüm Amerika'da sınıfta şey izliyorlar. Skibidi tuvalet animasyonu izliyorlar, böyle bütün sınıf gülüyor.
Komik bir şey çünkü. Ben de gülüyorum.
Yanımda Bambi var. Ha, Bambi değilmiş lan bu.
Bu ne? Ya saklanırsan alırsın böyle ağzına. Yani bu kadar basit bir şey aslında. Basit bir matematik.
İzleme beni, izleme.
Alım ya.
Hadi Fatih.
Ya bu Arda the Gay Vlogger neden
Oh.
Takım arkadaşı falan.
hala orada acaba? Gelmeyi niyet de etmiyor ya bir de.
Ya niye öldünüz siz? Ben sizi canlandıracağım bir saniye.
<laughs> Aynen canlandırırsın.
Sen inanmıyor musun bana? One down, one down.
Oğlum ne oluyor? Her yer patlıyor. Bu ne biçim yer ya? Kim buraya güzel dedi?
Ya ilk geldiğinizde çok keyifleniyorsunuz.
Herkes araba sürüyor ya. Bu ne salak bir şey.
Arena burası çünkü.
He ben de sürüyorum. Gel lan Fatih. Arabam.
Birini aldım.
Arabama gel.
Lan yukarıdayım, niye atlayayım aşağı?
Buradayım buradayım gel.
Birini alıyorum. Allah niye çarptın gerizekalı, öldürmek üzereydim.
Bin bin bin. Pardon pardon.
Allah senin belanı vermesin.
Bu gerçek adam mı lan?
Let's go, I'm Wolverine. Evet oğlum.
Arabam böyle kaldı ya.
Senin arabanı tövbe estağfurullah.
Geldi adam geldi. Sizin yapacağınız işe ya. Beni öldüreceksiniz. Öldürüyorsunuz beni.
<laughs> Beni öldürüyorsunuz.
Yok yok.
Lan sürsene,
Adam.
Sizin yüzünüzden ölüyorum.
niye hala burada dolun? Ya Batu sen oğlum sür şu an.
Anahtar vardı. Aa almışım.
Ben niye indim arabadan?
Aa, araba yamuk kaldı çünkü. Tamam devam et.
Ben niye sürüyorum? Allah Allah ya. Silah bok gibi ya.
Baylar alırız.
Aldım. Oh patlattılar beni.
Helal baylar.
Arkamda, burada, önümde. Vurun lan şunu. Heh.
Vurdum. Başka biri var mı?
Sıkıyor herif. Oğlum herif kazmalıyor arabamızı.
Kullanamıyorum.
Oğlum nasıl indireceğiz bunu yukarıdan?
Ha tamam. O.
Oğlum sadece böyle
Oğlum şaka mı bu?
Adam hile.
oynanmıyor mu?
Heh indirdim.
Ha.
Tamam öldü. Sık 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 şunu arabaya sık, arabaya sık.
Hadi be ya.
Oğlum yanımızda biri oturuyor lan.
Oğlum ben öldüm.
Yanımızda da biri oturuyor.
Geliyorum.
31.
Sıralamamız çok iyi işte bu. Oyun başından beri bunu amaçlıyor.